Ölmeyi bayılmak mı sanıyorsun hocam sen?
Evet.
<laughs> Memo bayağı kalp krizi geçirdi. 3 kere gitti geldi burada.
Niye?
Lan oğlum klavyenin üstünde şey yapıyorsun ya.
Yok burada bir şey olmaz ya.
Soda açıyorsun. Sen imalat fabrikasını yemek istiyorsun.
O kadar zor bir şey değil o ya.
Açılmıyor mu? Bu çok küçük ya. Parmağım kadar zaten.
Abi hava ne kadar sıcak ya.
Evet, yanıyoruz.
Evet.
Abdülkadir Şamlı
Hadi Şam'da
Şam'da kebapçıymış
kebapçıymış
kebapçıymış zamanında,
zamanında, arkadaşı
zamanında.
arkadaşı varmış onun kapanında.
varmış onun kapanında. Kalkmış gelmiş İstanbul'a sanatçı olmaya.
Kalkmış gelmiş İstanbul'a sanatçı olmaya.
Abdülkadir başka yer mi yok şarkıcı olmaya.
Abdülkadir başka yer mi yok şarkıcı olmaya. Abdülkadir bir sen eksiksin olmaya.
Abdülkadir bir sen ektin homojen olmaya. Madem buraya kadar geldin buyurun Avrupa'ya.
Buraya kadar geldin, buyurun Avrupa'ya.
Abdülkadir Rami'ye ya da Unkapanı'na gidelim. Ya rock söyleyeceğiz ya da Hicaz, vallahi aç kalacağız diye şahane pazar.
Ya rock söyleyeceğiz ya da Hicaz, vallahi aç kalacağız.
Gerçekten çocukluğumuzun değişmeyen ve o hani şey vardı ya, koşuyorlardı böyle yere diziyorlar, boyaya basıyorlardı.
Evet. Ya söyleyeceğiz.
Evet.
Allah'ım diyordum ya, ne olur ben de oynayayım bu oyunu yani. Böyle izlerken böyle ben de bu oyunu oynamak istiyorum. <laughs> Evet.
Neydi? Kırılıyordu değil mi? Yanlış bastığında kırılıyordu.
Fayanslar var abi. Üstüne basıyor fayans kırılıyor falan.
Evet, evet.
Bayılırdık ya.
Evet yani çok komik günlerdi.
Aa, efsane komik günlerdi. <laughs> Ondan sonra kara bir mizah başladı Türk.
O zaman
Şahane Pazar'dan giriş yaptık abi. O zaman önce bir şu tip, bence şu anda konuşulması gereken şeyi bir kenara bırakalım. Çok güzel hareketler bunları, güldür güldürü ve EYS Show, Beyaz Show, Okan Bayülgen'in sunduğu program Üçüncü Göz ve Şahane Pazar gibi programları konuşalım.
hı.
Onlar da sonuçta televizyonda şey yapılan ve halkın gerçekten ya nasıl buluyorlar, nereden buluyorlar, kim dahil oluyor, şey Çarkıfelek de aynı şekilde yarışma programı, şey normal Şahane Pazar da yarışma programıydı.
Hı hı.
Ama
Aslında bir stand-up.
kesinlikle yani kesinlikle stand-up'tı yani. Şeyde Çarkıfelek yarışma programı mıydı? Lütfen bana söyleyin ya. IQ düzeyi 20'nin üstünde miydi Çarkıfelek'teki şeydi?
Yok, Mehmet Ali Erbil Türk televizyonlarının en büyük şovmenlerinden biriydi ya.
Gerçekten sana bir şey söyleyeyim. Amerika'da eğer Mehmet Ali Erbil Amerika'da doğsaydı Amerika'nın en ünlü yıldızlarından bir tanesi olurdu. Buna karşı çıkan var mı?
Bugün de olmadı mı?
Amerika'da mı? Ya Türkiye'nin mi?
Aha.
Kesinlikle Türkiye'nin. Ben Amerika için konuşuyorum. Yani çıtayı yükselttim.
Ya o denli seksist,
Yani o zaman dünya çapında.
Seksist, dünya çapında bir yıldız olurdu.
o denli saldırgan bir cinsel.
Evet. Yani en az 3 tane programı yayından kaldırdı Mehmet Ali Erbil. Hani reklam yapacağız diye, hatta en çok konuşulan da şeydir. Boxer reklamı yapacağı zaman adamın pantolonunu aşağı indiriyor boxer. <laughs> Boxer'la beraber iniyor. Seyircilerin hepsi kadın. Adam kalıyor karşısında seyircilerin.
Evet, o kadınlar da <laughs>
<laughs> Oraya neden gelmemeleri gerektiğini anlamışlardır yani.
hayır, aslında orada bulunma sebeplerinin
Para kazanmak olması.
elbette hepsi para kazanmak.
Kaç para veriyorlardı onlara?
Ama
100 lira mıydı neydi ya? Ben de bir ara başvuru. <laughs> Yok.
Değil mi? Buradan.
Ben Esra Erol'a çıktım.
<laughs>
<laughs> Oraya seçiyorum.
Ben de kayınvalideler ve gelinleri.
<laughs> Sen orada neydin?
Evet.
Şey Fatih Ürek.
Anneler ve vajinaları.
<laughs> Fatih Ürek'e ben oynadım.
<laughs> Ne?
Evet.
Cinsiyetçilik mi?
Hayır, kesinlikle cinsiyetçilik yapmadım. Ben insanların cinsel yönelimlerine hiçbir şekilde müdahale etmem. Benim yakınımda olmadı. <laughs> Hiçbir saldırganlıkla.
Evet. Zafer, bu hafta sen varsın yanımda tekrar.
Merhabalar. Yine ben şeyim.
Hoş geldin.
Sağ ol, Allah razı olsun. <laughs> Bir bölümde saldıracağım artık.
<laughs>
Boğazını sıkacağım ya. <laughs> Yine bir bölümde.
Haksızsın 8. bölümde.
Ben de varım lan burada. Saksı değilim lan ben.
Seni söyleyecek de hayır. Lütfen. Önce Zafer şarkısını söylesin.
Erol Büyükburç'a bağlatmayın lan beni.
<laughs>
Seni bölümün ortalarında tanıtıyoruz değil mi?
<laughs>
İnsanlar korkuyormuş sen.
O konuştu. Herkes konuştu. Ben saksı değilim.
Ahi Evran Üniversitesi BESYO öğrencileri burada mı?
Girit Trendyol Üniversitesi Radyo Televizyon Oyuncular
Ha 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 diye gülüyoruz ona, biliyorsun ki telefon üniversitesi gülünecek bir şey.
<laughs>
Evet.
Tırnak içinde.
Para.
Bugün aynı zamanda geçen haftaki kaldığımız yerden devam etmek üzere Mehmet yanımızda. Mehmet hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim.
Sen abine Mehmet demeye utanmıyor musun? Şu para seni ne hale getirdi para. Köpeği oldun.
Sen bana Furkan diyorsun.
Bak şu an Mehmet diyor.
<laughs>
Şu an Mehmet diyor. 2-3 daha abonemiz olsun net beni dövecek ya.
Evet.
<laughs> Beni kışkırtacak belli yani bunun
Abimi kışkırttı.
Abisine soykırım yapacak.
sonu.
<laughs>
<laughs>
Evet.
Evet. İkinci bölümde yine
Bu hafta o zaman şöyle yapalım. Sanki öbür haftanın hani tam sizin lafınıza balla kesip araya girmiştim de lafınızı kesmiştim. Sanki devam ediyormuşsunuz gibi ben size topu vereyim ve geçen hafta kaldığınız son kelimeden siz devam edin o zaman konuşmaya. Öyle yapalım mı Zafer?
tamam.
Peki o zaman buyurun, söz sizde.
Şimdi abi Türk sinemasında Türkiye'de komediye geleceğiz. Televizyon. Peki abi bak, Türkiye'de komedide güldürgüldür ve ÇG dedin sen, tamam mı? Bence şey de var bunun içinde. Beyaz Show, EYS Show, Okan Bayülgen'in yaptığı televizyon, Üçüncü Göz mesela. Ve bunlar da abi televizyon programının komedi unsuruna giriyor.
Evet, bir talk show yani komedide sayılabilir.
Evet, talk show ve komedi unsuruna giriyor. Kesinlikle. Ya mesela Beyaz Öztürk'ün son zamanlarda yaptığı Göz Göze diye bir şey vardı, programı vardı. Bir ünlüyle oturuyor abi karşı.
Acun'a satılmadan önce.
Acun'a satın alacağım falan diye saldırdığı bölümler falan oldu. İğrenç bence. Ben gülenin niye güldüğünü anlatayım abi.
Anladım.
İnsanların gün içinde ne kadar canı sıkılırsa, sıkkın olursa o kadar saçma şey güler. İşte abimle biz çok uzun yolculuklar yaparken işte benzinlikten yok 25 kuruşluk koy abi hey falan falan diye böyle saçma sapan şeyleri gülmüşlüğümüz var yani.
Hı hı.
Aynı şekilde bizim şu anki halkımızın içinde bulunduğu durumda da işte iş stresi, maaş stresi, virüs stresi, o stresi, bu stresi, binlerce stres var, geçim sıkıntısı var ve insanlar hani bir yerden akşam eve geldiğinde bir kaçış yolu arıyorlar ve çokgüzelhareketlerbunlar ve güldürgüldür biçilmiş kaftan. Saçma sapan bir güldürme stilleri var ama insanımıza yetiyor çünkü hani bir saatse o program Bir saat boyunca adam şeyi düşünmek zorunda kalmıyor. İşte yarın işte ne yemek alacağını, elektrik faturası ne kadar geldiğini düşünmek zorunda kalmıyor.
Tamam da zaten onun yerine izleyeceği herhangi bir şey için de bu geçerli.
Hayır.
Değil.
Değil.
Niye?
Yani
Çünkü oradaki yapılan espri dahil tüm içerik senin en ufak düşünüp kafanı yormanı
Hı hı.
ve ben sana bir şey söyleyeyim mi?
gerektirmiyor.
Aynen. Instagram'da senin sabah gördüğün espriyi akşam güldür güldür de görebilirsin.
20 IQ.
Niye biliyor musun? Hani bunu ben bütün bölümleri neredeyse izlediğim için farkındayım. Yani Instagram'da yukarı kaydırırken hızlı hızlı kulağımın aşina olduğu esprilerin aynısını güldür güldür de görebiliyorum. Çok güzel hareketler bunlara gelince işte biri taklit yapıyor, ona gülüyorsun. Onu yapıyor, bunu yapıyor. Yaptığı taklitler de işte atıyorum Mabel Matiz yine sosyal medyadan aşina olduğumuz, tanıdığımız, bildiğimiz ve aslen içten içe kıskandığımız insanların bir taklidi ve aşağılayıcı demek istemiyorum ama hani onları biraz irite edici davranışlar gibi alaya alıyorlar.
Ölü cüce ona gülüyorsun. Yok, irite edici de değil aslında yani. Alaya alabilirler.
Ya yıllarca Bülent Ersoy'a taklidi yapıldığı gibi.
Bununla gayet barışık olabilirsin. Ama bu komik değil.
Ya senin için değil çünkü sen bazı şeyleri aşmış olabilirsin. Hani böyle ya işte anlattım ya abi, adam maden işçisi, bütün gün çalışmış, eve şey yapmış, çalışmış, eve gelmiş abi.
Bazı şeyler dediğin ne ya? Ben neye açtım ya?
Geçim sıkıntısı o bu, ölecek miyim, ölmeyecek miyim şeyinde gün içinde gülmesi gerekiyor bu adamın ve hani açtığında televizyonda bunu görüyor adam. Güldür güldür var. Çok güzel hareketler var. Komik geliyor adama. Niye? Hani adam gün içinde böyle şeyler yaşamıyor ve onlar orada sahnede bir şeyler yapıp güldürmeye çalışıyor seni ve bir saat boyunca sen ondan uzaklaşıyorsun, kaçıyorsun, kendini bir yerlere hapsediyormuşsun gibi bir saat. Aslında televizyon öyle bir şeydir yani günlük sıkıntılarımızdan kurtulmamız.
Aptal kutusu diye boşa denmiyor.
Aptal kutusu diye boşa denilmemiş. Ya bak bu halkın aptal olduğundan değil, beynini kullanman gerekmediğinden dolayı aptal kutusu.
Beynini kullanmadan. Hayır. Evet.
Yani kesinlikle beynini kullanman gerekmiyor. Televizyon izlerken bir dizi izleyeceğin zaman en gerizekalı insanın anlayacağı şekilde yapılır dizi filmler. Yani sanat filmleri <laughs> tamamen dışında bırakıyorum.
Hı hı.
Hani daha elit demeyeyim de akademisyen kesimin anlaması için yapılan metaforlarla oluşturulan film kesitleri değil. Çok basit. Beynini kullanman gerekmiyor. Gün içindeki stresten beynimi çıkardım masaya koydum abi. Şimdi televizyon izleyebilirim. Hani bunu ben izlerken de yapıyorum. Ha daha demin işte sen diyorsun ya niye izliyorsun abi Muhteşem Yüzyıl. Ben hayatımda hiç izlemedim televizyondaki Muhteşem Yüzyıl. Ama ben Muhteşem Yüzyıl'ı izlerken beynimi kullanmama gerek yok yani. Hani bazen kaçmak kurtulmak istiyorum ben de. Beynimi çıkartıyorum, açıyorum Muhteşem Yüzyıl'ı. Aa çok güzel. Astılar mı onu <laughs> falan diye. Hoşuma gidiyor bu benim yani. Böyle parça parça izliyorum.
Hayır bak, ben bunu Muhteşem Yüzyıl için söylemiyorum.
Ya anladım.
Televizyonda yapılan komedi komik mi? Yoksa tabii ki televizyonu izlerken rahatlamak istiyorsun, vakit geçirmek istiyorsun, gülmek istiyorsun ya da hani ağlamak istiyorsun.
Hı hı.
Bir şey için zaten izliyorsun televizyonu.
Ya şey
Ama o gerçekten komik mi? Ya da oradaki insanlar gerçekten buna gülüyor mu?
ya
Ama
Bunun bir geçerliliği var mı?
şöyle diyelim ya o güldür güldür ve çok güzel hareketler bunlar ikideki espriler abi gerçek hayatta bir yaptılar geri zekalı mısın derim yani.
Derim. Komik değil çünkü gerçek hayatta.
Değil mi? Hele hele bak bunu bir kere yapsa belki problem değil.
Aynen.
Gerçekten televizyondaki gibi her lafının şaka olduğu bir durumda o kadar rahatsız edici bir şey dönüşüyor ki yani artık komedisini yitiriyor, öfke uyandırıyor neredeyse.
Evet, kesinlikle katılıyorum. Aynen. Çünkü durmadan tekrar eden bir komedi var ve her kelime şaka. Her kelime şaka. Yani şakaya boğuyorlar. Boğulduğumu ben de hissediyorum. Çünkü bak şimdi normalde bir şeye gülüyorsun, hemen arkasından bir espri daha geliyor ve şey oluyor.
Ve hani aynı şekilde
<laughs> Hmm.
İyi de gözden kaçırılan nokta şu.
<laughs> Düşürüyor seni.
Senin eğlence komedi anlayışınla televizyon izleyen kesimin komedi anlayışı ve eğlence anlayışı
yok, ben ikiye ayrılacak bir kesim olduğumuzu düşünmüyorum.
net ikiye ayrılır. Senin tercih edip tükettiğin mesela <laughs> soda patlattı.
<laughs> Çok güzel hareket
Çok iyi.
<laughs> Canlı yayın kazası oldu.
diyenler. <laughs> Benim bacağım onun ağzı.
Sen mesela oturuyorsun, Netflix açtın, tamam mı?
Hı hı.
Kendi bildiğin veya da senin kafandan birilerinin sana bunu da izle abi diye önerdiği veya algoritmanın sana bunu bak seninkiler senin gibiler bunu sevdi diye önerdiği şeyler senin anlayışına göre.
Hı hı. Hı hı.
Televizyonda böyle bir şey yok. Televizyon genele hitap ediyor ve genel zincirin en zayıf halkası. Ne diyelim? Adam köyünde interneti vesairesiyle tanışmamış. O şekilde yaşamış. Açıyor. Bu yayını izliyor.
Kesinlikle katılıyorum. Yani daha demin dedim yani televizyonda yapılan bir şey en salak insanın anlayacağı şekilde. Yani salak insanın tabirim kastım, salak insandan kastım
Kastım.
Abi salakla ilgisi yok aslında.
seviyesi.
Kültürel durumla alakalı.
Evet, onu kastetmeye çalışıyorum ben kesinlikle.
Ama bak şöyle bir sorun var abi.
İnsanımız gerizekalıdır diye bir şey değil.
Benim inanamadığım sorun şu, konu şu. Onu sahnede yapıyorlar ve seyirci karşısında. Canlı seyirci 500 kişi, 1000 kişi, 1500 kişi karşısında yapıyorlar.
Oğlum alkışçı diye bir şey var.
Ha işte ben buna inanmıyorum mesela. O insanlar gerçekten ona güldüğüne inanamıyorum.
Ya bazen şöyle olabilir.
Ve her şakaya bir kahkaha yükselmesine
Ya bak her şakaya bir kahkaha yükselmiyordur diye. Bazen şey yapıyor olabilirler. Çünkü bu biraz da kurgu oyunu olabiliyor. Mesela gülmüştür başka bir şakaya adam ve hani yakın kamera seyircide olduğu için sahnede ne oynandığını bilmiyorsun. Ben o şakaya gülmedim aslında ama yakın detayda seyirci ona gülmüş gibi verebilirim ben onu.
Evet.
Ve sen bunun farkına bile varmazsın çünkü farklı iki sahne, iki kare. Yani geçiş olduğunu bile anlamazsın sen. Seyircinin gülme sesini aşağıya veriyorsun. Oyun sesini veriyorsun. Oyunun yukarıda oynanan oyunun sesi zaten bak dikkat et, seyirci gülerken oyuncu konuşmaz. Oyunla devam etmez.
Evet.
<laughs> Çünkü almaları gereken yer olabilir. Kesmeleri gereken ya da işte daha demin anlattığım gibi gülünmemiş bir şey hani insanları yükseltmek için. Bir sitcom filminde abi espri ne kadar kötüyse sitcom dizisinde espri ne kadar kötüyse dikkat edin gülme efekti o kadar yüksektir.
3-4 tane.
ya da
Evet. Ama şey kötü espri yani. Mesela saçma sapan duruyoruz biz bazen üçümüz hani çok eski arkadaş olmamıza da dayalı oluyor. Birbirimizin gözünün içine bakıyoruz ve kahkaha atmaya başlıyoruz, tamam mı yani? Espri yok aslında bu ortada. Şey gibi düşün.
Hiçbir şey yok, gülüyoruz, espri yok ortada. Adam bunu çekiyor, adam koyuyor oraya, aa diyor bak kahkaha efekti. Bir de bana şey de gelmiyor. Mesela Güldür Güldür'deki çok güzel hareketlerdeki alttaki komedi sesinin doğal bir komik, doğal bir insan gülüş sesi gibi de gelmiyor. Daha elektronik bir sesmiş gibi geliyor. Bir yerde kaydedilmiş ve koyulmuş gibi. Yani bir sekme, bir kayma olabiliyor arada. Öyle şeyler de var.
Peki şuraya çekelim konuyu. Bu adamlar kaliteli bir mizah yapsa toplumun gelişmesine, kültürün yükselmesine bir katkıları olur mu yoksa elenip giderler mi?
Yani gelişmesine bir katkısı olmaz ama bence toplumun mizah anlayışı da o yönde evrilir.
Yok, şunu soruyorum. Bu adam yani toplumun mizah anlayışını evirir mi yoksa bu adam elenip gider mi?
Olacak o kadar yaptı bunu. Olacak o kadar döneminde Binali Binali diye insanlar sokakta dolaşıyor.
Şimdi ne dedim?
Silivri'de nerede olacak?
<laughs> Nerede olacak abi?
<laughs>
Nerede olacak?
Öyle abi şey kırdı. Öldü. Levent Kırca öldü.
Tamam, diğerleri.
Başımız sağ olsun. Allah rahmet eylesin buradan da ona.
Allah rahmet eylesin. Gerçekten Allah rahmet eylesin. Niceleri kayboldu da. Adları pek. <laughs> Gayrimeşru.
Onlar kendilerini biliyor.
Onlar kendini biliyor kendileri.
<laughs> Kaybettiğimiz oyuncu.
<laughs> Şey adını sen söyle. Olacak o kadar yaptı bunu abi. Yani siyasi şakalar yaptı ve insanlar farkında olmadan sokakta birbirlerine <laughs> siyasi şaka yaptılar. Hani akşam olacak o kadar izlemiş.
Evet. Yani yine bilinci yükseltmedi yani. Bilinçsizce.
Bilinçsizce yapıldı bu şakalar sokakta. Yani onlar yapıyorsa biz yapınca bir sakıncası <laughs> olmamalı diyerek yapıldı. Yani yoksa orada ben hiç düşünmüyorum Levent Kırca'nın o alt metnini alıp da gerçekten eğer öyle bir şey olsaydı
Ya aslında Levent Kırca'nın da bir alt metni yok. Adam gayet açık ve net giydireceği kişiye giydiriyor.
aynen Demirel'e, Ecevit'e, Tansu Çiller'e kim varsa, Tansu Çiller mesela bir şey var.
Tabii.
Skeçleri var bir bölümde işte Tansu Çiller'in oğlunu jet ski alması bölümü falan işte hazineden kes he falan falan diye gülüyor. Komik değil aslında bu. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Komik değil.
Hocam suç işleniyor lan.
Aynen. Hocam suç işleniyor.
Ve aydınlanma yaşı gülerken hani o düşündürme meselesi duruyor. Lan suç lan bu. <laughs>
Aynen öyle bir şey olsa mesela halk bilinçlense bunlar lan hazineden kendine jet ski alıyor deyip sokağa dökülmez mi? Bilinçlenme yok. Ertesi gün hey Tansu Çiller'in oğlunun jet ski sahnesini izledin mi diye sen de izledim diyor. Buna gülüyorsun ve unutulup gidiyor. Yani geliştirim ben ikinizin haksız olduğunu düşünüyorum. Kesinlikle evriltemez.
Ya ben de şey olacağını, hatta ben bugün yapılsa eğleneceğini düşünüyorum.
Yani her şeyde de aynı noktaya geliyoruz abi. Yani bir ülkenin kültürünü yükseltmesinin yegane yolu kitap okumak. <laughs> Başka hiçbir yolu yok yani. Bunu gerçekten herkesin kabullenmesi gerekiyor.
Ben günümüzde ona katılmıyorum ya.
Ya internetten oku ya da film izlemek de olabilir artık. Çünkü hani dijitalleştik.
Yani günümüzde kültür sadece kitapla aktarılan bir şeyden ziyade kitabın rolü bayağı düşük öncesine göre. İnternet dediğimiz
Yani kültürdeki kastın ne?
yüksek kültür işte. Pop kültür değil de yüksek kültür. Yani buraya.
Akademik kültürden bahsediyorsun.
Bu sadece akademik de değil ya. Sanatsal olur.
Sen şu an söylediklerini Engizisyon Mahkemesi'nde söyleseydin var ya
<laughs> Şimdi senin bak bakalım ne abi Gül bahçesine atıyorlar mıydı?
seni ne yapıyorlardı Gül Bahçesi?
Yani sonuç olarak.
Yani sen o kültürün kitaptan öğrenilmeyeceğini düşünüyordun.
Hayır. Kitaptan öğreniliyordu bu.
Evet.
Bugün sadece kitaptan öğrenilmiyor.
Tamam da abi sadece kitaptan öğreniliyorsa Allah için bu şey Mezopotamya dediğimiz bölge, Orta Doğu dediğimiz bölge neden <laughs> kültürlenmiyor? Yani sadece ondan değil ve insan durmadan kültürlenebilecek bir şeyse biz niye kültürlenemiyoruz bir türlü?
Hayır ama
Bak ben de dahilim bunun içine. Kesinlikle hani bizim Türk halkımız kültürsüz, ben kültürlüyüm, ben de kültürlenemiyorum.
ben de kültürsüzüm. Ben de onu şey yapmıyorum. Ama
Yok, kültürlüyüm, kültürsüzüm ne demek ya?
Nasıl diyeyim sana? Bir şey hakkında net bir şekilde kendi düşünceni, kendi fikrini ortaya sunabiliyorsan.
abi birçok aynı konudaki fikri aldın, sentezledin, kendini ortaya çıkarabildiysen ve sen eğer bir de
Hani kendi
Ama hayır, bir sürü farklı şeyin bir sürü kültürü oluşmuş durumda şu anda. Alt kültürleri.
bak şöyle ya benim düşüncem şu kültür için Seher abladan
evet
Yani şu anda
bahset.
ya herhangi bir insanın her konuda zaten bilgili kültürlü olması gibi bir şey söz konusu değil.
işte kız isteme.
Bu yüzden <clears throat> dallar var. Bu yüzden hani sen şu taraftan yürüyorsun, bu taraftan yürüyorsun. Buradaki olay ben sadece kitaptan olduğunu artık düşünmüyorum.
Mesela buna ekstra
Mesela nedir?
Meselası adam bir film çekiyor, ihya oluyorsun.
olarak ne olabilir? Hı hı.
Tamam da bak benim demek istediğim şu, yani kültürden kastımı anlatayım sana. Geçen hani Seher abla için konuşmuştuk ya burada. Seher abla hani o kadar çok okumuş ki artık kendinin nelere ilgi duyduğunu, hangi konulara kendini yakın hissettiğini biliyor ve o konularda okumaya başlıyor.
Hı hı.
Aynı şekilde okuduğu kitaplardan bilgileri edinip kendi düşüncesine göre evriltip sana bunu net bir şekilde anlatabiliyor Seher abla. Ben şu anda karma karışık filmler izliyorum. Karma karışık kitaplar okuyorum. Ve şey hani neye daha yakın olduğumu bilmiyorum. Ne konuda daha çok evrilebileceğimi bilmiyorum. Bunun için daha çok okumam, daha çok bilinçlenmem, daha çok izlemem gerekiyor. Böyle bir şey kendi fikrimi, kendi net düşüncemi ortaya çıkartmak için bir konu hakkında.
Sen bunu bilmiyorsan Zafer'ciğim biz ne yapalım ya? Ben sana söyleyeyim. 1. Rap. 2. İkinci Dünya Savaşı tarihi.
Evet. Evet.
Bitti. Hadi git bunlara çalış.
<laughs>
<laughs> Böyle. Bundan sonra bunlar hakkında okuma yap.
Ya bak ben bunun farkındayım işte. İkinci Dünya Savaşı benim için çok önemli bir yerde ve gerçekten genel kültür konusunda net tarihi bilgi değil de genel kültürde şeyimdir.
Peki aynı noktaya gelelim. İkinci Dünya Savaşı'nı çok kitap okuyarak mı öğrendin, çok izleyerek mi, çok dinleyerek mi? Nasıl öğrendin?
Ben İkinci Dünya Savaşı ile ilgili bütün ünlü liderlerin kitaplarını okudum. Bütün filmlerini izledim. İkinci Dünya Savaşı ile ilgili yapılan kitapları okudum film.
Tamam. Sadece kitapları okumuş olsaydın eksik kalır mıydı şu ankinden?
Sadece kitapları okusaydım eksik kalabilirdi.
Tamam. Bundan bahsediyorum.
Filmlerde çünkü hani görsel şey diye bir şey var.
Ya belgeseli var bunun, makalesi var.
Hey bak ama şunu sağlıyor filmler sana. Yani bu direkt bilgilenme amacıyla yaptığım bir okumayla kıyasladığım zaman film sana başka birisinin bakış açısını sunmasını sağlıyor. Kitap eğer okuduğun tarih kitabıysa, hayır bir tarih kitabıysa Yani bir noktaya kadar tabii ki birisinin tarafıyla sen olaya hakim oluyorsun ama adam en nihayetinde sana bilgi vermeye çalışıyor kitapta.
Abi kitapta öyle.
Evet yani kesinlikle tamam doğru haklı.
Hani ben yine en büyük şeyin, etkenin kitap olduğunu düşünüyorum.
Ya bak bir de şöyle bir durum var.
Ya ben de kitabı yok demiyorum zaten.
Benim okuduğum kitaplar
Kitabın eski etkenliğine göre şu anki etkenliği düştü diyor.
yani şöyle bir şey var. Kitap hatta tam tersine yardımcı oldu bile diyebiliriz. Niye biliyor musun? Benim okuduğum kitabın filmi çekildi.
Filmi çekildi, oyunu yapıldı.
Oyunu yapıldı ve daha çok bilinçlendim.
Evet, kitap zaten her zaman, edebiyat, felsefe her zaman besliyor bunları. Hem filmi, hem oyunu, hem belgeseli vesaire vesaire.
Evet, evet.
Hepsini besleyen şey. Ama bugün sadece kitap okumakla, kitap hala çok önemli bir noktada.
Evet. Hı hı.
Ondan bahsediyorum.
Hı hı.
Ama başka değişkenler de eklendi demeye çalıştım.
Aynen öyle. Yani kesinlikle katılıyorum. Yani Türk komedisi unsuruna geri dönecek olursak.
Geri dönelim mi buna? Çünkü o kadar uzaklaştık ya ben artık göremiyorum ufukları. <laughs> Türk komedisini.
Ya bak bir şey söyleyeceğim lütfen. Yani biz hangi programımızda bir konuyu belirledik? Rap özel hariç. Rap özel hariç.
Rap özel gayet.
Gerçekten rap özel hariç.
Gerçekten rap'in çevresinde dolaştık.
<laughs> Rap'in çevresinde dolaştık.
Hiç başka bir hesaplayamadım.
Rap özel hariç bak kaç tane program çekmişizdir? 8-9 tane olmuştur.
Yok.
Yok mu? 6.
6 tane oldu evet.
6 tane program bununla beraber 7. 6 programın ikisi hariç abi. Geri kalan programlarda konumuz şu diyoruz. Hop başka bir konuda.
Tamam, bu konuyu şöyle bağlayak o zaman.
Ama bu sefer çok uzaklaştık ya.
Tamam, yok bağlıyorum.
Yani ben Yılmaz Erdoğan duymuyorum artık. <laughs>
Ben de Yılmaz Erdoğan'ı duyuyorum. Söylüyorum sana.
Ya duyuyorum.
Biraz önce dedik ya, acaba iyi mizah, iyi bir komedya halkı bilinçlendirir mi? Yani yüksek kültürü aslında pop kültür noktasına getirebilir mi?
Hı hı. Aynen.
Dedik. Getirebilir mi kısmı denenmiyor bile.
Aynen öyle.
Sebebi şu: toplumların afyonu. Televizyon. <laughs> Diğerlerini saymayalım. <laughs> Diğerleri
Diğerlerini siz biliyorsunuz.
Onlar kendilerini biliyor.
size kalsın.
En yakın zamanda gidin bir buluşun.
Onlar kendini biliyor. Televizyon diyelim biz toplumun afyonu olarak.
Bir tanesi.
Tabii Yılmaz Erdoğan'ın da buradaki rolü toplumları uyutmaya devam etmek.
Bu sırada da para kazanıyor
Afyonu vermek.
Evet.
kendisi.
Yani
Ününe ün katıyor.
Tabii alan memnun, satan memnun.
Şanına şan.
evet abi yani izleyici buna hayır bizi uyutuyorlar falan <laughs> yapmıyor adam ve gayet hiç radyo bekçisi olmadan yani
Uyuyan insan uyuduğunun farkında değil ki.
değildir. Ama
Ya rüya uyanıklık hali ise
ya bir mağaradaysak ve dışarıda gerçek suretleri izliyorsak.
Peki adam rüyasında bir adam görüyorsa ve o adam da rüyasında kendini görüyorsa
o zaman
Peki
hangisi düş,
hangisi?
insan mıdır insan insan?
hangisi gerçek olur?
Bu ve buna benzer birçok sorunun cevabı diğer haksızsın bölümlerinde.
Bunun gibi. Part 2.
Bizi dinlemeyi bırakın.
Bizi dinlemeyi unutmayın lütfen. Kalk ya.
Zafer.
Hoş geldin tekrar.
<laughs> Oha, bitirmedi. Adam bitirmedi.
<laughs> Ben Furkan.
Yani ben Zafer.
Ben Mehmet.
Haksızsın'ın 8.
8.
bölümünün de sonuna gelmiş bulunuyoruz.
bölümünde.
Bu keyif dolu dakikalarında bir son olmak zorundaydı.
Abi 8 bölümdür söylemiyoruz. Ben şunu söylemek istiyorum. Arkadaşlar like atın. Abi <laughs> yok tamam.
<laughs> Hayır söylüyorsun.
Çok
Her bölümün sonunda net söylüyorsun biliyor musun?
ve her bölümde de bunu diyorum ha. Ben 2 bölümdür söylüyorum.
Yeter artık.
<laughs> Ben bunu 3 bölümdür söylüyorum. Furkan çok özür dilerim, ben bunu söylüyorum.
Hayır duruyor duruyor konuyu oraya getiriyor. Like atıp beğenmeyi de unutmasınlar bir zahmet diye öyle.
Abi yorum da yapmayın.
Ama burada şunu belirtmek istiyorum.
Aynı şey.
Like atan da, yorum yazan da, gelip konuşan da. Hepsi benim.
<laughs> Hayır, şu anda bizim 32 takipçimiz, beğen, like, abonemiz var.
Hayır abi.
Şey yap.
27, geçen gün 28'di, biri gitti. <laughs>
Biri mi gitti?
Biri gitmiş abi.
Biri kim?
Sen mi gittin?
Acun'un ING reklamına döndü. Biri kim?
Neyse ya yansın o bir kişi bizden değildir zaten.
Aynen. Giden gitmiştir, gittiği gün bitmiştir.
İnsan var ya takipçisini serbest bırakacak.
Aynen.
Eğer dönerse. <laughs>
Yani Enes Batur'dan kopup bize gelirse tamam.
Evet.
Bizi buraya kadar dinleyip izlediyseniz çok teşekkür ediyoruz.
Haftaya görüşürüz.
Haftaya görüşmek üzere diyoruz. Sizi seviyoruz. Sağlıcakla kalın.
Abone de olmayın lan.
Abone olmayın.
Hadi lan bu da benim kıyam. Abone de olmayın.
Yazıklar olsun.
<laughs> Yazıklar olsun.
Hayır ya yazık zaten olmasın. Helal olsun onlara. <laughs>